Milletin motorunu çalıp atanamamış manitana gitmem büyük incelik.
Bir şeye ihtiyacı var mı diye bakmaya gittik.
Gerçekten birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan günler bunlar. Ayrıca yardım etmek istiyorsan Ateş'le konuş.
Gelsin adam gibi yardım istesin.
Sen o uzaydan dayak yerken Ateş öyle demiyordu ama.
Sen benim uzun vadede kazanamadığım bir kavga gördün mü hiç? Gelip beni yarıda bölüyor artist. Allah araba yapacağım diye. Sahi Allah ne yapıyor ya?
Cenk ne yapıyorsa onu yapıyordur. Ver şu anahtarı.
Al, yemedik.
Bir kere de benzin koy be çocuk.
Parayı bu adamdan alacağım.
Uzay'ın üvey babası.
Bana bak Su. Bunu eğer Cenk'e yumurtlarsan iş başlamadan biter.
Neden?
Uzay sence babasının bana yardım etmesine izin verir mi? Hı?
E nereden bulacaksın bu adamı?
Bu akşam katıldıkları özel bir yemek var. Oraya gideceğim, derdimi anlatacağım işte.
Müthiş plan. İstersen ne yap bak biliyor musun? Hiç gitme oraya. Bir telefon et. Hatta yok çaldır kapa. Onlar parayı buraya yollasın çantayla. Ha?
Bu evde ekmek arası peynir yemek bile gerçekten büyük bir performansa dönüşüyor.
Kelebek'ten yardım istesen. Bak onun kolu uzun tanıyor herkesi. Sokar seni belki.
O tırtıl fazla büyütüyorsun sen gözünde.
Hadi kelebek aç ya.
Efendim?
Geldin mi kendini onu öğrenmek istedim.
Alara sonra.
Yaptığın saçmalıkların farkına vardın mı onu öğrenmek istedim.
Alara babanla konuş, babanla.
Çok inatçısın ya. Salak gibi aradım yine seni.
Senden korkulur. Yıldız'ı da bu duruma getirdin ya. Burnu düşse yerden almaz o.
Ben hapse düşsem sen varı yoğu satmaz mısın?
Satarım da. Adamı da hapse düşüren sensin Cahit.